Merhaba arkadaşlar. Kırılmaz, gerçek kırılmaz 5T cam makineden çekim. Nano cam testini yapacağız şimdi. Şu an gördüğünüz gibi tüm her şeyi çalışır vaziyette. Ceviz kıramazsınız diyorlardı. Ceviz kıracağız şimdi. Sırayla tüm cevizleri kıracağız. Daha da şey yapmadan, yani camdaki gelen sesi duyabiliyorsunuzdur umarım. Şu anda yine bakın, tüm aksamları full bir şekilde çalışıyor. Tekrardan ve sizin için şu şekilde zımbayla vurayım. Evet. Nano cam uygulamasının adresi Kahramanmaraş Nehir İletişim Sofali Bayisi. Başka deneyebileceğimiz şöyle hesap makinesiyle falan vuralım. Gayet de sağlam bir ürün. Şöyle yine göstereyim. Geldiğiniz zaman yine tüm aksamı full bir şekilde çalışıyor.
Selamünaleyküm.